Başarılarını biz düşünürsek dini çok dışarıda bir yerde bırakabiliyoruz, dini vecibeleri. Mesela çocuğumuz çok iyi bir yerde işe girecekse ama o işe girmesinin şartı orada namaz kılamamasıysa buna daha müsamahalı, ne yapalım işi gereği diyebiliyoruz. Ya da kız evlatlarımız için yeter ki okusun, başını açması gerekiyorsa açsın noktasında ne yazık ki durabiliyoruz. Burada biz başarıyı dünyaya hasretmiş bir haldeyken asıl başarı aslında çocuğumuzu Rabbi ile tanıştırabilmek midir? Bu noktadan mı hareket etmek lazım?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Geçen seneydi herhalde. Avusturya'daki programda dinlediğim Belçika'da yaşayan Türkiye'li Müslüman ailenin çocuğunun bir hikayesi ki radyomuzda da paylaşmıştım Moral FM'deki programda. Beni çok etkiledi ve dinleyen birçok arkadaşın da dikkatini çekti. O da şuydu. Belçika'da sınıfta öğretmen soruyor çocuklara. Yavrucuğum ne olacaksın? Doktor olacağım. Ne olacaksın? Mühendis olacağım. Ne olacaksın? Pilot olacağım. Öğretmen olacağım. Polis olacağım. Herkes bir meslek sıralıyor. Türkiye'li bir ailenin çocuğuna gelince, Müslüman ailenin çocuğu, yavrucuğum sen ne olacaksın diyor. Çocuk gayet doğal bir şekilde sahabe olacağım öğretmenim diyor. Sahabe? Belçikalı öğretmenin literatüründe yok böyle bir meslek. Soruyor sahabe nasıl bir meslektir filan. Çocuk anlatmaya çalışıyor ama herhalde yeterli gelmemiş. Avrupa'da genelde 6 haftada bir efendim veli toplantısı oluyor. Öğretmen not etmiş onu. Veli toplantısında ilk iş olarak çocuğun babasına soruyor. Sizin çocuk diyor sahabe olacakmış diyor. Nasıl bir meslektir bu? Herhalde Türkiye'de geçerli bir meslek olmalı. Çocuğun babası sizin gibi tebessüm ediyor. Sonra da diyor ki sahabe bir meslek değil. Efendim son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetinde bulunmuş, ona iman etmiş ilk talebelerine verilen isimdir. Peki bunların hayatıyla ilgili eser var mı, olmaz mı diyor. Peki bana verebilir misiniz? Hay hay. Hayatı sahabeyle ilgili bir eser takdim etmişler Belçikalı öğretmene. Bu çocuk nasıl bir duyguyla söylediyse, nasıl bir doğallıkla söylediyse öğretmeni ciddi etkilemiş ve öğretmen zevkle okuyor Hayatı Sahabe'yi. Fakat okurken şimşekler çıkıyor. Hepsi birbirinden güzel, insanlıkta zirve modeller. Ben diyor Hazreti İsa ve havarilerini bilirdim böyle güzel insanlar. Demek bunlardan sonra da böyle güzel insanlar yaşamış ve heyecanla bir çırpıda bitiriyor. Fakat kitabı bitirdikten sonra burada da bize çok önemli bir ders var. Mantık yürütüyor. Diyor ki sahabe bu kadar güzelse acaba sahabeyi yetiştiren öğretmeni nasıl bir insandır?
Bunun üzerine kitabı teslim ederken çocuğun babasına diyor ki ben sahabenin öğretmenini merak ediyorum. Bunun hayatıyla ilgili bir eser verebilir misiniz? İstediğiniz kadar. Apar topar heyecanla Efendimizin hayatını takdim ediyorlar. Tabii çocukluğu, gençliği, ticareti, evliliği, peygamberliğin verilişi, La ilahe illallah dediği için başına gelenler, sonra hicrete zorlanışı, gözyaşlarıyla Mekke-i Mükerreme'den ayrılışı derken İslam devleti, savaşlar, barışlar, sıra geliyor Mekke'nin fethine. Efendimiz Muzaffer Komutan daha önce efendim tek başına ayrılmak zorunda kaldığı şehre muzaffer bir komutan olarak girerken devesinin üzerinde iki büklüm olmuş tevazuyla giriyor. Efendimiz Mekke-i Mükerreme'ye girince Belçikalı Hristiyan öğretmen kitabı kapatıyor ve şimdi düşünüyor. Diyor ki ben sahabenin öğretmeninin yerinde olsaydım, doğduğum büyüdüğüm baba ocağından beni çıkaranlara acaba nasıl bir ceza verirdim? Kendi efendim yaşadığı ülkenin hukukuna göre bir ceza takdir ediyor. Duygularını koyuyor, aklını efendim kullanıyor. Sonunda da tekrar kitap açıyor. Harika bir kitap okuyuş şekli. Acaba sahabenin öğretmeni nasıl bir ceza verdi? Merakla devam ediyor kitaba ve Efendimiz Mekke'yi fethettikten sonra Kabe'yi putlardan temizletiyor ve Kabe'yi putlardan temizledikten sonra işte şimdi bugün kardeşim Yusuf'un dediği gibi diyorum. Şuraya, şuraya, şuraya ve Kabe'ye sığınanlar kimseye dokunulmayacak, hepiniz hürsünüz deyince sahabenin öğretmenini merak eden Belçikalı Hristiyan öğretmen olsa olsa bu hak peygamberdir, son peygamberdir diyor ve iman ediyor. Ne olacaksın yavrum? Sahabe olacağım öğretmenim. Sahabeyi kendine model edinmiş bir çocuk öğretmeninin Müslüman olmasına sebep oluyor. Şimdi bizim en büyük eksikliğimiz Hatice Hanım, Kübra Hanım, Hatice Kübra <laughs> ikisi de efendim buradan kaynaklanıyor. Evimizde ne varsa, bizim yaşantımızda, günlük yaşantımızda ne varsa çocuklarımız onu modelliyor, gündeminde oluyor. Eğer bizim evimizde Kur'an sofrası kuruluyorsa, Hayat-ı Sahabe sofrası kuruluyorsa, hadis sofrası kuruluyorsa, bu iklimde, bu irfan sofrasından beslenen çocukların da gündeminde bu oluyor ve hedefini oraya dikiyor.